Otur bakalım. Spor mu yapıyorsun şimdi? Kol kaslarını çalıştırıyorsun. Aferin sana. Sen çok güçlüsün.
Yapma.
Annem, ne yapıyorsun?
Kuyu yapıyor.
Ege ne kadar güzel bir kule olmuş. Nereden aklına geldi bunu yapmak?
Ben bebekken yapıyorduk biraz.
Evet, geçen sene yapıyorduk değil mi seninle? O mu aklına geldi?
Ama bu
Onları da koy. Bak bunları koyabilirsin.
güzelmiş.
Kulen çok güzel olmuş Ege. Çok beğendim. Çok güzel. Ege ne yaptın Ege ya? Niye yıktın anneciğim? Çok güzel olmuştu Ege. Hadi bir daha yap bakalım sen şimdi.
Niye?
Ege ne yapıyorsun? Sarma sarıyorsun. Bakayım sardıklarına. Ay minnak minnak. Ege ne güzel sarmışsın sen böyle. Becerikli oğlum benim. Aferin sana.
Ne bak.
Söyleyin bakalım.
Oyuncakları topladık.
Ben ne dedim size?
Oyuncakları topla, şeker var.
Tamam. Siz de oyuncakların hepsini topladınız. Ben de size şeker ikram ediyorum. Hangisini istiyorsanız birer tane.
Ben de yeşil.
Tamam. Bunlar? Hayır. Hayır Ege, birer tane. Herkese birer tane.
Kırmızı alacağım ben de.
Tamam. Maviyi koy, kırmızıyı al.
Ben
Sen maviyi al. Yeşili ver bana. Tamam. Ege ve Hümeyra. Şimdi burada 3 tane bardak var.
Tamam.
Bunlardan bir tanesinin altında şeftali var. Hanginiz bulursa şeftali onun. Hümeyra seç bardağın bir tanesini dokunmadan kaldır bardağı. Bulamadın. Ege sıra sende. 2 bardak var. Hangisinde sence? Oo Ege gene buldun Ege.
Ya bu ne be?
Şeftali Ege'nin. Ege sevmiyor musun şeftali?
Seviyorum.
Alsana.
Arkadaşlar, üç birden beraber çok işi gidiyor.
Gönder bakalım nasıl gidiyor. Aa takıldı Ege.